Şimdi bak, burada yüzler basamağındaki e, basamak değeri diyor. Yani e, yüzler basamağı iki yüz, değil mi? Evet, iki yüz. Şimdi, şimdi on sekizinci soruya geçtik. Yukarıdaki sayılardan hangileri en yakın onluğa doğru yuvarlanmıştır? üç yüz sekiz kaç yuvarlanır? üç yüz on doğru. Odaklan. Bedeni çıkarmam. Beden mama da vermem. Bedeni de çıkarmam. Bedeni çıkarmam. Bedeni çıkarmam. O daha çok odaklanacaksın. Şimdi bak. Burada yüzler basamağındaki e, basamak değeri diyor. Yani e, yüzler basamağı iki yüz, değil mi? Evet, iki yüz. Şimdi, şimdi on sekizinci soruya geçtik. Yukarıdaki sayılardan hangileri en yakın onluğa doğru yuvarlanmıştır? üç yüz sekiz kaç yuvarlanır? üç yüz on doğru. Odaklan. Bedeni çıkarmam. Beden mama da vermem. Bedeni de çıkarmam. Bedeni çıkarmam. Bedeni çıkarmam. O daha çok odaklanacaksın.